Şöyle bildiğiniz kebap görünümlü, adı da zaten belli. Tavuk kebap, kaşarlı tavuk kebap. Kebap görünümlü bir tavuğumuz var. Ben daha önce böyle bir şey yemedim.
Ben de yemedim. O yüzden merak edip nasıl oluyor diye bir baktık zaten.
Tavuk tadı oluyor. Evet. Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuzda karşınızdayız. Bu videomuzda Ramazan menüsü söyledik. Bunu yaparken de siparişimizi Kebap Stop'tan verdik. Niye buna bakıyorsam Kebap Stop belli zaten. Kebap Stop sanırız Tantuni Stop'un kardeşi. Öyle bir şey değil mi Erdem?
Bana öyle geldi. Logoları dahi neredeyse aynı zaten.
Tantuni Stop'tan sipariş vermiştik daha önce.
Ha hatta öyle ya. Getiren motor da Tantuni Stop diye geldi zaten.
Mükemmel. Şurada bir yerde kartı vardır Tantuni Stop. Ona da bakarsınız. Onu yaparken de abone de olursanız şurada bir yerden güzel olur. Abone ol da burada, burada bir yerdeymiş. Oradan şey yaparsınız. Burada değil, burada. Hani küçük bir şey var ya. <laughs> Evet. Şimdi size ne sipariş verdiğimizden bahsedeyim. Kebap Stop'tan otuz T L değerinde bir Ramazan menüsü söyledik. Bunun içerisinde ne var? Günün çorbası. Değil mi? Biz bir şey seçmedik.
Seçmedik. Ne gelecek ona bakacağız.
Günün çorbası gelecek. Ne gelecek Allah Allah.
<laughs> Çorba gelecek de.
Şaka şaka. Yani çorbayla gelecek tabii.
Ya mercimektir ya da
İnşallah bugünün çorbası. Ay. <laughs> Özür diliyorum arkadaşlar.
şakalar.
Çok özür diliyorum.
Kısa bir aradan sonra şakalar başladı.
Yani, <laughs> yani taze olsun diye bugünün demek istedim ben. Dünden kaldıysa ay devam ediyorum. Günün çorbası gelecek, bakacağız. O gözlerim doldu. Kötü esprim yüzünden kendi gözlerim doldu. Ee, seçeceğiniz kebap diye bir seçenek vardı. Seçeceğiniz kebap veya ızgara yazıyordu. Biz seçenekler arasından kaşarlı tavuk kebap seçtik. İçecek olarak şalgam suyu dedik. Bir de tüm bunların yanında tulumba tatlısı var. Onu seçemiyorsunuz. Günün çorbası gibi tulumba tatlısını da onlar gönderiyorlar. Menüleri bu şekilde. on sekiz elli dokuzda verdiğimiz siparişimiz on dokuz kırk beşte kırk altı dakikalık bir zamanda geldi. Ortalama bir süre. <laughs> Tam olarak.
Ama şeyi unuttu, zeytin.
Bir de iftar açmak için zeytin varmış. Erdem dürttü şimdi. Onu da ekleyelim. Ve açılışımıza geçelim. Erdemcim, düğüme ne diyorsun? Favori düğümüm.
Ya bazı arkadaşlar da onun hakkında şey demiş. Ya açık kalırsa soğuyacak. Öyle soğumasını istiyorsanız söyleyin öyle gelsin.
Gerçekten o arkadaşlar bunun bu düğüm sayesinde soğumayacağını mı düşünüyorlar? Bu düğüm bence tamamen taşımayı kolaylaştırmak için atılan bir düğüm.
Ya da içindekiler dökülmesin diye dışarıya.
Ben açamadıktan sonra ne iyileyim? Ben şimdi bu torbayı yırtacağım, çöp yapamayacağım. Gerçi bu kadar sert bir düğüme benzemiyor da yine de çok ince sıkınca bir ufacık bir şey kalıyor ya, o gıcık.
Ya bence bütün hazır yemek şirketlerinin ya kutuya ya da e, kağıt poşete geçmeleri lazım.
Kutuya, evet. Boxing arkadaşlar. Şey, kese kağıdı gibi diyorsun.
Hı hı.
Şimdi şurada şalgam suyumuz.
Acısız zaten kapağından belli.
Şalgamcı Supi.
O ne be?
Kapağından belli dediğin senin Doğanay olduğu için beyaz olduğunu düşün herhalde değil mi? Doğanay reklamı gibi oldu. Bunu atarız. Ama bu şalgamcı Supi.
E, Supin'in reklamı oldu şimdi. Bence ikisini de atmayalım. Beraber olsun.
İkisini beraber Supi ile Doğanay'ı baş başa bırakıyoruz. Hanginizinki daha iyi, hadi bakalım. İki adet limon.
O zaman mercimek çorbası.
İki, <laughs> bir tek ona mı sıkılıyor? Ezogelin olmaz mı limon?
Görürsün.
Ha, olabilir de yani.
Ya olsun.
Ezogeline sıkılmaz mı? Onu merak ettim. Öyle bir şey mi vardır?
Ya genelde mercimeğin yanı mutlaka
Gelenek mi vardır? Hı. Tulumba. O zaman kesin mercimek.
tatlısı. Ha, tulumba tatlısı varsa biraz onları kendine çeker misiniz?
Şurada
<laughs> Kendine çeker misiniz?
<laughs> hangi okulsa o?
Biraz daha çekebilirsiniz aslında.
Kendine çeker misiniz?
Ha.
Hangi okulda? Tamam mıyım böyle Erdem?
Ya biraz daha çekebilirsin ya. Ha, ha.
Ya bunların neyse. Burada da efendime söyleyeyim yeşilliğimiz olsun, domatesimiz olsun, soğanımız olsun. Şurada.
Onları bir açarız ama değil mi?
Tabii ki de. Önce bir paketi tamamen çıkarayım. Şurada mercimek olduğuna çok inandığımız çorbamız. Ki bu galiba ezogelin.
Biraz daha kendine çekersen. Heh, oralar iyi ya.
Rengi ezogelin gibi geldi bana Erdemciğim. Burada bir adet boşlukta gezinen poşetin içinde oradan oraya savrulan çatalımız.
Bir şey hatırlatayım mı?
Tabii.
Tantuni Stop'taki mevzu bu, yani kebap stop'ta yok.
Ne?
Sunum, içerik.
Orası hiç hatırlamıyorum ki.
Aa, çok güzel kutuda gelmişti.
Keşke baksaydık bir kere ya.
Yani ben şöyle söylemiş olayım zaten. Tantuni Stop'la Kebap Stop'un aynı çatı altında olmasına rağmen çok farklı geldi bana sunumu vesairesi yani.
E, oldukça özensiz.
Çok tatlıştı mesela şey Tantuni Stop'un kutusunun içinde iki tane kuzu gibi yatıyorlardı falan.
Ha, kutu tamam hatırladım. Hatta şey falan tamam hatırladım.
Ha.
E, pizza kutusu gibi falan filan.
Şuraya bir yere koy, zaten koyarız. Koymuştuk.
O, başta evet. O konulan karta bir daha bakın.
Koyduk.
O, o bölüme de bakın. Sonra buraya geri dönün. Şey lahmacun hmm, pizza kutusu gibi yapmışlardı.
Hı hı hı.
Hatta sonra lahmacunda da aynı kutuda gelmesini beklemiştik. Bu da ana yemeğimiz. Şöyle yine üzerinde tontiş amca olmayan ama bildiğimiz alüminyum folyo paketimiz. Alüminyum folyo.
Olsun.
Olduğu kadar. Bu lavaş. Şöyle. Burada ise ekmek olsa gerek. Yarım bir ekmek. Dilimlenmiş yarım ekmek.
Ama epey malzeme var yani.
Paketin içerisinden bir sürü şey çıkıyor ama yani biraz daha işte onu diyorum, servis parçası yok.
Çatal, bir tane çatal mı çıktı sadece? E şey, ee, neydi onun adı?
Eşeyli
Kaşık.
yok.
Hadi ya.
Servis parçası yok zaten. Hani çatal evet atılmış içine. O da muhtemelen tulumba için, yemek için bile düşünmemiş olabilirler. Hani şöyle oluyor ya.
O zaman şu. Aslında bunları hı hı hı.
Normalde yemek servis poşeti vardır ya. Onu atarsın. Yanına da tatlı için çatal koyarsın.
Evet, aynen öyle olur. Ama o şeyi unutmuşlar.
Bunu atıp asıl servis parçasını unutmuşlar herhalde. Yalnız bu videolarda sık sık artık bunu çok konuşmaya başladık. Yani tuz zaten hep yok. Bir de üzerine servis parçalarının olmamasını çok sık konuşmaya başladık. Tuhaf.
Evet evet. Hayır olsun.
Yani olacak iş değil. Direkt çorbaya dalasım geldi benim de neyle yani.
Açacaksın da ne yapacaksın? İşte ne?
Bakın ne o?
Ne olduğunu merak ettim. Yani çorba konusunda, çorba paketi konusunda hatırlar mısın en çok nerede mest olmuştuk?
Ee, arşiv.
Hatırla. Bravo.
Arda Turan.
Arşiv restoranında şurada kartını onu da ekleyelim. Mükemmel bir çorba kasesi gelmişti gerçekten. Hatırlamamak elde değil yani. Tertemiz, sağlam bir kutuda, müthiş sıcaklıkta ve böyle bir kulübü vardı, taşınabilir hatta.
Evet.
Gayet güzel.
Afiyet.
Bunun içinden de bir limonumuz çıktı. Şunu şöyle alalım.
Ezogelin.
Zaten renginden de belliydi. Ezogelin çorbası. Mercimek.
Renginden bir halsiz bir şey var.
Mercimek değil. Mercimek değil. Bunu böyle içeceğiz arkadaşlar biliyorsunuz. Çünkü servis parçalarımız yok. Ya da bununla içmeye çalışacaksınız. Bununla içmeye çalıştığınız bir videoyu bizlerle paylaşırsanız <laughs> bakalım nasıl içeceksiniz. Özellikle söyleyin, çatalla içmeyi deneyin. Sonra da o arkadaşlara post edelim. Kebap Stop'a. Bunu nasıl içeceğimizi düşünüyorsunuz diye. Açayım bunu. Elim gitti artık. Buradan geri dönmeyeyim. Resmen elimi çizdim bunun şurasından. El becerisi. Şöyle bir <laughs> kutumuz. Şurada bir lavaşımız daha. Şunu ayıralım. Bu da bildiğiniz,
Tavuktan Adana kebap modeli köfte mi yapmışlar?
evet, bildiğin Urfa ya da Adana gibi böyle bir kebap.
Onu ben yiyeceğim biliyorsun değil mi?
Yok.
Pahalı olanı sen yiyeceksin.
Pahalı olan.
Et.
Neyse ben her türlü tadına bakacağım bunun. Tadına bakma ayağına bir tanesini gömerim. Şöyle bildiğiniz kebap görünümlü, adı da zaten belli. Tavuk kebap, kaşarlı tavuk kebap. Kebap görünümlü bir tavuğumuz var. Ben daha önce böyle bir şey yemedim.
Ben de yemedim. O yüzden merak edip nasıl oluyor diye bir baktık zaten.
Tavuk tadı oluyor. <laughs> Amerika'yı keşfettik şu anda. Tavuk tadı oluyor yani.
O oyuncaklı kutularda ne var?
Yakından, yakından bakacağız buna. Şunlar diyorsun değil mi?
Ha.
Tamam.
Bence o ne biliyorsun? Kendi dürümünü kendin yap seti.
<laughs> Erdemciğim beş adımda bize dürüm nasıl yapılır? Bir sonraki videomuzda Erdem bunu sunacak.
İşte bak.
Mühürü koyduk artık.
Aha, altından
Sulacaksın yani. Şurada acılı ezme tadında şöyle bayağı bir sulu sulu ezmemiz mevcut. Burada kokuyu aldın mı?
şu an fena acıktım ama yani.
Koku acıktırdı gerçekten. Burada şöyle maydanozumuz ve soğanımız. Burada da ben buna soğan demiştim ama bu ne? Şu o kadar kaygan ki dışı bulaşmış hep. Ellerim burada da zaten direkt olarak soğanımız.
Tabii servis parası olmayınca peçete dahi olmuyor.
Yani
Ben bir peçete bulayım sana da bu arada. Allah. Yine vurdum şeye.
yapıyorsun.
Allah. Ben sana şuraya şöyle peçete koyayım.
Teşekkür ederim, çok tatlısın.
İşte ben tekme tokat dalıyorum sağa sola.
Şöyle ellerimize peçetemizi silip şöyle bir hışımla limonumuzu sıkıp, niye böyle bir şey haber <laughs> geçiş yaptım acaba? Ellerle peçete silip limon sıkmak istedim. Şöyle bir gezdirip daha sonra çatalımızla çorbamızı bir karıştırıp içiyoruz.
<laughs>
Çatalın tadı güzel. <laughs> Gerçekten kaliteli çatal.
Çatalla nasıl içti bir de aç bakayım.
Şöyle. Şunu alıyorsun.
Üstünde kalanı yalıyorsun.
Evet. Bayağı ezogelinli çatal.
Ezogelin değil mi?
<laughs> Aslında yaladığımız şey plastik çatal.
Ya bak şu an çok ciddi bir şey söyleyeceğim.
Lütfen. Şu ana kadar bomboş konuşuyorduk.
Şimdi bu Ramazan menüsü.
<laughs> Şu an çok ciddi bir birden geliverdi ya.
<laughs> Bak ciddi.
Hadi bakalım.
Bu Ramazan menüsü.
Evet.
Ve insanlar bunu iftar için söylüyor.
Evet.
Hani zaten bütün gün acıkmış.
İftar. Allah.
Yani bütün gün acıkmış.
Doğru.
Zor tutmuş belki kendini. Belki dakika sayıyor, saat sayıyor. Gelsin de güzel güzel yemeğimi yiyeyim artık falan diye.
Evet. Asabiyet yapmış.
Ve ondan sonra kapı çalıyor. Geliyor bunu yemek için herhangi bir çatal, bıçak bir şey neyse işte kaşık maşık yok.
Parça yok.
Malzemeler eksik. Bu çorbayı nasıl içecek adam?
Aynen öyle. yüzde iki milyon. Burada
Ve sinir katsayısı sekize ona katlanır biliyorsun normal bir siparişten.
aynen öyle. Bu siparişi bu durumda aynen geri veresi gelir insanın sinirden.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Herkes diyor ki video izleyenler, ya herkes demeyeyim de böyle bir yorumlar da geliyor. E, al oradan çatı, şey kaşığını, çatalını, peçeteni neyse kullan kardeşim. Şimdi birincisi, zaten paket servisi inceliyoruz. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Bu zaten bir cepte arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yemek yemiyoruz.
Zaten o, o bile tek başına yeterli ama onu bir daha vurgula bence.
Paket inceliyoruz. İkincisi, burası bir ofis olabilir, bir iş yeri olabilir, bir dükkan olabilir ve gerçekten bir mutfağınız olmayabilir. Varsa bile e, burası ev değil sonuçta. Hani her gün yani yirmi tane çatalın olmayabilir. üç beş çatalım var ve temiz değiller. Yani olabilir. Buna güveniyorsun hala. Çünkü servis parçası. Çünkü hatta bu siparişi verdiğin sitelerde bir de hani servis parçası istemiyorum diye seçenek bile var.
Aynen öyle.
Yani servis parçası zaten mühim, istemiyorsan söylüyorsun. E, tartışmaya bile gerek yok da.
Ya o, çünkü şeye gelir abi o konu o zaman. Ee, işte evinde peçete yok mu? Peçete gelmese de olur. Evinde kürdan yok mu? Kürdan da gelmesin. İşte evinde limon yok mu?
O zaman yemeğini e, e, tamam o zaman.
Limon da gelmesin. Ekmek alamıyor musun? Ekmek de gelmesin.
Yani verin, ödeyin paranızı, <laughs> otuz lirayı verin, içinden bir çatal kaşık bile çıkmasın. Çatal çıktı tamam da dediğimiz gibi bunu da tatlı için gönderdiler muhtemelen. Dolayısıyla çok yanlış, çok hayal kırıklığı yani. Çok hayal kırıklığı.
Üzücü. Çekimden sonra hatırlat, ağlayalım.
<laughs> Çekim içinde ağlayalım. Like gelir mi ağlasak? Ağlarsam
Çığlık atınca falan abone yükselir, ondan eminim. Biz burada var var çığlık atıp bir şeyler yapıyorsun kameranın karşısında.
böyle bir şey var.
Şöyle sekiz on milyon abone ya da izlenme falan.
Ne diyor? Ne diyorsun ya?
Tabii canım.
O zaman hemen başlıyor. sekiz on milyonsa olur bak.
Var.
<laughs> Ben üç beş falan zannediyorum bunu.
Ya.
Dışarıda çığlıklar var gerçekten.
Kapının önüne Japon geçiyor. Ja- Japon geç, Çinli geçiyor.
<laughs> Japon mu pardon? Çığlık yani deyince tabii. Hey hey.
Zaten her programda bölümde artık bir Kore, Japon falan <laughs> mevzusu dönüyor açıkçası.
Bir evet, bunu kaç, kaçamıyoruz. Uluslararasıyız. Ne yapalım? Uluslararasıyız. Şimdi bir de hmm, konuşamadım. Ezogelinli çatalımla tavuk kebabın tadına bakacağım. Daha sonra yakından bu arkadaşları göreceğiz. Şöyle bıçağım olmadığı için bununla bölüyorum. Şu şekilde, şu minval. Biraz sert gibi göründü bana. Bakalım. Hızlandırıyoruz. Evet. Kendi öz peçetemizle temizliğimizi yaptıktan sonra acılı tavuk kebap. Acısı güzel, fazla değil, tam yerinde. Ama senin mideyi biraz acıtabilir. Onu söyleyeyim. İstersen bana bırak. <laughs> Sanki benim midem mükemmel. Tadı gerçekten güzel ama beğendim. Tavuğun tadı. Hakkını vermek lazım. Bir de şurada bulgurundan, bulgur pilavının kenarından doğru.
Pilav seçimli miydi burada? Yok değildi değil mi?
Ama yazmıyor da bulgur pilavı diye yanında.
Bayağı sürpriz yani.
Sadece tavuk kebap diyor. Günün çorbası. <laughs> Tavuk kebap, Allah'tan içeceği seçtiriyorlar. Günün içeceği. Hiçbir yerde öyle bir şey yoktur değil mi restoranlar? Günün içeceği.
Bugün bunu içiyorsun abi falan diye.
Bugün zıkkım içiyorsunuz. <laughs> Muhtemelen bizi izleyip şu an öyle diyebilirler. Biraz eleştirdik ama hak ettiler.
Mesela Tantuni Stop'ta o kadar eleştirmedik. Hatta sevdik kendilerini.
Tantuni Stop'u sevdik. Nerede o kart?
Beşinci gösterişim.
<laughs> Vardı değil mi o kart? O karta bakın ya. Sevdik yani. Yani gerçekten bizi hayal kırıklığına uğratıp bulgur pilavının tanesini gördün mü nasıl fırladı?
Niye öyle bir art <laughs> artistlik yaptı sana?
<laughs> Ben anlamadım. Bayağı atarlandı bildiğin. Yani hayal kırıklığı dediğimiz hadise.
Bak onu içine koy. Üzerine biraz şu salatalardan falan.
Nereden aklına geliyor bunlar? Biraz bahseder misin?
Mi- Mini dürüm yap.
<laughs> Elimde diye mi acaba?
Oğlum onu yapıp bana versene ya.
Ya yok artık.
Ya vallahi içim kurudu ya.
Bir de yap bana ver diyor ya. Al yap. Nasıl değil mi? Sert olmak <laughs> lazım birazcık. Hakkını arayacaksın arkadaş. <laughs> Görmeniz lazım yemin ederim nasıl bakıyor ya. İnanılmaz bakıyor çocuk, yazık vereceğim.
Onu da elinle koy ya.
Yok ben sevmiyorum öyle.
Senin şu İngiliz.
Sevmiyorum arkadaşım. İngilizlikle ilgisi yok bunun. Bayağı sevmiyorum. Ki İngiliz değilim, yanlış anlaşılacak harbiden. Sanki hani İngiltere'de doğan bir akrabamız varmış gibi. Biz gayet İstanbulluyuz. Baban nereli? <laughs> Babam da, babam da İstanbullu.
Zaten soruyorlar. İrfan abi nerelisin sen?
Tamam, babanın babası nereli? O iş oraya kadar gidecek. Alır mısın?
Sen ısır artık o kadar kirli.
Yok ya gerçekten. Çok şaka yapmıyorum.
Sen ısır arkadaşlar seni görsün. Sonra öteki tarafını ben, ben iğrenmem. Yerim öbürsünü.
Tamam. O zaman ben ısırıyorum. Küçük bir ısırık aldım. Tamam, şurayı komple alırsın.
Onu ben alayım ya. Artık
<clears throat>
E ben de insanım. Nihayetinde.
Bir dakika dur.
Bak sun,
Altından damlıyor çünkü şu an.
sunuma bak sunuma. Yeni gelinlerin tatlı telaşı.
Kurdelem yok. Kusura bakma.
O olayı biliyorsun değil mi? Sunum, sunum meraklıları falan var.
Biliyorum biliyorum. Sunumsuz ortaya, sunumsuz ortaya çıkmıyorlar falan. Hemen bunun üzerine şalgamla kaydırıyoruz. Bayağı zaten yiyoruz içiyoruz yani.
Gözün mü kalmıştı lan?
Gözüm mü kalmıştı mı? Sana önce direkt vermek bile istedim. Bence tam tersi sen o dürümü hiçbir zaman hak etmemiştin. O dürüm sana yar olmadı. Düşürdü. Şu, şunca şeyi düşürdü. Şu an ama zaten Cevat Kelle gibi olduğu için arkada kulaklık, elinde telefon, bir elde dürüm.
Vallahi yazık ya. Arkadaşlar sizin mi gözünüz kaldı gördüm?
Ben de burada böyle şalgam içeyim.
Vallahi birinin gözü kaldı. Lavaş kaldı bana da. <laughs> İçinden düştü ya.
Suphi şalgamı. Şalgamcı Suphi. Çok özür dilerim. Erdemcim.
Bir dakika şunu bir ağzıma atayım da elimi tutamıyorum.
Oraları toplayacaksın değil mi? <laughs> Yiyemedi garibi, bir de döktü. Bir de rezillik. Atıyorum.
Hı.
Yere doğru mu atayım?
At bir yere ya.
Bir de fırça yiyoruz lan. Al. Kameraya da vurdu. Sallanmıştır.
Ben hayatımda böyle bir rezillik görmedim.
Bu nedir ya?
İki yudum yemek verdi o da.
Yalnız bozuldum. Alındım. Gözüm mü kaldı falan. Hala devam ediyor ya. Hala buna inanıyormuşçasına çok ayıp ediyor. Sonuçta ne oluyor? Beni kaybediyor. Ha tulumba.
Oh iyi yedim.
Yerin sesi geldi. Erdem değil o. <laughs> Yemedi çünkü. Yerin kulağı olduğu gibi yerin ağzı da varmış. Şu an anladık. Çünkü az önce oraya bir dürüm vardı. Bayağı yok şu an.
Sildik.
Ha.
Yalamadım herhalde yerden.
Ben de pardon özür dilerim. Yer yarıldı da içine girdi <laughs> zannettim dürüm. <laughs> Bana böyle şeyler yaptırıyorsun ya. Biliyoruz sildiğini.
Sen niye böyle şakalar yapıyorsun ya? Arkadaş beni.
Ya tamam da özür dilerim. Tamam da biliyorum sildiğini. Yerde dürüm vardı şimdi yok diyorum. E sildik diyor.
Yazık ya. Genç de adamsın ya.
Yazık lan kimin çocuğuysam. Şöyle çatılı batıramadığım için bayağı cebelleştim. O sırada sohbete denk getireyim. <laughs> Belki beceriksizliğim görünmez dedim ama tulumba çok sert. Yani çatal. Birkaç dişi kırılmadan.
Ya ben de daha ye artık.
Güzel bir tulumba tatlısıyla karşı karşıyayız şu an.
Ne yapsak acaba?
Yemeliyiz. Tadı güzel. Yemek ister misin öbürünü?
Yok. Ben şeker.
Yok mu?
Ha.
Ne yapıyorsun?
Şeker sevmiyorum.
Neden? Şeker, öyle bir şey mi var şekere?
Yok dokunduğumda değil, şekerli şeyleri sevmiyorum.
Anlıyorum.
Bunu çok konuştuk aslında bölümlerde, videolarda falan.
Öyle mi? Gerçekten.
Arada nerede dinliyorsan beni.
O zaman şuraya şekerle ilgili konuştuğumuz bölümün kartını koymanı rica edeceğim.
Ya bulana kadar.
<laughs> Hadi bakalım o zaman. Çok konuştuysak illa bir tane zaten gelirsin.
Hepsini izleyemem bir daha. Yap, et, bir daha izle, bir daha izle, sonra olmadı, altyazı için izle, bir daha izle.
Montajda beş yüz bin defa baktığı için adam haklı.
Ama
Tekrar tekrar sürekli ben böyle geçiyor, bana geçiyor. Buyur.
izleyici takipçi kankalarımız bulup da alta yazarlarsa hemen şak diye koyarım.
Hı. Hangi videoda bu şeker olayını? Ben hatırlamıyorum.
Aynen.
Varsa buyursunlar, baksınlar.
Var var şekil var.
Tamam. Varsa şak diye de koyuyormuşuz söz. Zaten şey, bu yakında bir bölümde arkadaşlar yorumlarınızla alakalı biz yorumlarımızı yapacağız. Böyle bir bölüm yayınlayacağız. Bunu da hatta yazarsınız, ondan da bahsetmiş oluruz o bölümde, değil mi?
Tabii tabii tabii.
Bol bol yazın bize. Sonra biz siz de buradan yazacağız. <laughs> Buradan anlatacağız hepsini. Sorun sorun. Cevaplarımız hazır. Özellikle o şapırdatıyor diyenler hakkında konuşmak istiyorum. Ama bölümü bir an önce çekelim.
Daha şapırdatma var.
Bana da söz hakkı doğmalı.
Sonra
Öbür kısma girmeyelim. <laughs> Kafa, kafa kısmına girmeyelim. Saçlarımla alakalı yorum istemiyorum. Evet. Şimdi bir yakından inceleyeceğiz arkadaşlar.
evet.
Şöyle yakından ezogelin çorbamızı sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. İçinde baharatları, standart bir çorba kabında, yani tam çorba dediğimiz hadise. Şöyle tavuk kebabımız, kaşarlı tavuk kebabımız arkadaşlar. Şurada bir böldüğümüz, çatalımızda böldüğümüz, biraz sert sadece. Daha yumuşak bekliyordum. Şu şekilde görebilirsiniz. İki adet şu uzunlukta tavuk kebabı, tavuk kebabı eti geliyor. Bir kısmını, yarısını böldük az önce. Genel planda tadına baktık. Şöyle hemen altında bulgur pilavı var. Bulgur pilavından yalnızca iki ufak çatal aldık. Dolu dolu çatal da değil. Dolayısıyla bulgur pilavı biraz daha fazla olabilirdi. Bu az.
Ya o tadımlıktır yanında ya.
Ama olur mu ya? Koyuyorlar ya. Bence ben öyle düşünmüyorum. Net olarak koyuyorlar yani. Şurada bir domatesimiz var. Yarım domates. Şöyle. Yalnız yorumlar videosu bence çok güzel olacak.
Çok eğleneceğiz canım, belli ya.
Çünkü biz de çok eğleneceğiz. Arkadaşlar da eğlenecek gibi görünüyor. Güzel yazıyorlar sağ olsunlar. Güzel yazarken bir yandan da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olunca vallahi çok mutlu oluyoruz.
Evet ya, ona ben çok bozuluyorum. O, izliyorlar dört buçuk milyon kişi, buçuk, dört buçuk milyon kişi izlemiş.
Ha, evet.
kırk bin abone çok.
Ki bizim birkaç milyonumuz da bir ara YouTube'un bir şeyler olduğunda gitti.
Aynen öyle.
Aslında o beş buçuk altı milyondu şu an. O kadar milyon abonemiz var. Şey, izlenme sayımız var. Abonemizin de acık daha artması lazımdı sanki. O kadar çok abone kelimesi kullandık ki.
Paylaşmıyorlar.
Payla değil mi? Değil mi?
Pirim paylaşmıyorlar.
Paylaşımcı değil insanlar ya.
Değil.
Ya bin dokuz yüz kırktayken böyle miydi YouTube?
Yani hiç.
İnsanlar takım elbiseyle girer. Ay. <laughs> YouTube'a takım elbiseyle giriyorduk.
Ama yani hiçbir forumda görmedim arkadaşlar, böyle bir kızlar soruyor nokta com'da var. Hani kızın biri yazmış ya da adamın biri, bilmiyorum. Bir orada iki kere falan geçiyor lafı.
Doğru.
Yani o kadar hatırımız yok mu ya?
Sözlükte falan ekşi de biraz varız falan.
Ha.
Ama yani azıcık bir, yani ne bileyim forum olur, bir şey olur, bir dürtün arkadaşlar. Yani bir el atın ya siz de yani. Hep, hep bizim zorlamamız da olmaz ki yani bu.
Harbiden bir yere kalın ya.
<laughs> Sanki milletin kanalı gibi oldu. <laughs> Siz de yani taşın altına elinize sokun azıcık ya. Az biraz paylaşın. Abone olun abone değilseniz de. Tatlı sert şey yapayım dedim birazcık. Arkadaşlar öpüyoruz sizi. Bir sonraki videomuzda görüşeceğiz. Bir yere kaybolmayın.